Evet, fakir tabletimle dışarı çıkıyoruz. Part iki idi, onu sildim. Ay birdi, onu sildim. Of, iki geldi.
Üç ekledim birin yanına diğerlerine.
Evet, size bir şey at şimdi size bir şey hatırlatacağım, bakalım beni eski izleyenler bilecek mi? Lan ne oldu? Şaka. Evet, bunu biliyorsanız ötünüzü
Hiç kimse istemedi güzel.
İzlemişti.
Çek.
on dört kişi izlemişti.
Çek.
Aga ne oluyor? Ekran dondu.
Yani evet, aynısı.
Ekran anım. Aga ne oluyor?
Aynısını çekiyor gibisin ha. Buradan gidelim. Yok buradan gidelim.
Yok, buradan gidelim. Yok, nereden gidecektim lan?
Buradan.
Buradan gidelim.
Şimdi parktaki çocuk.
Ya yeter yeter, dur dur yeter yeter.
Hatırlayanlar bilir. Hatırlayanlar bilir bunu.
Ben gidiyorum. Küstüm ben ya.
Şimdi parktaki çocuk.
Küstüm ben ya. Bırak beni.
Parktaki çocuk. Sesler gelmeye başladı.
Belki de olacağız. <laughs> Oğlum çok eskiden tek çıkmıştım.
Belki de.
Şimdi piçle çıkıyorum.
Bak şimdi.
Dur. Aa, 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 niye vuruyorsun? Evet, sosyal teste gittiğim gibi gidiyorum.
Yemek yeme videosu da çekelim.
<laughs> Bak şurası yine göstereyim böyle. Şimdi koşuyorum.
Aa aynısı. Koş koş koş. Videoyu açacağım.
Arkadaşlar, şimdi benim arkadaşım değil, bu benim takipçim kesinlikle. <laughs>
Kesinlikle. Çok abi çok büyük hayranım.
Hmm.
Bir tane fotoğraf çekinelim. Ben sana video çekeceğim.
Hadi çıkıyoruz. Aha, orada birisi var. Şimdi nasıl gideceğiz oraya?
Sen siktir. Evet.
Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Hadi. Nasıl gireceğiz lan? Siz bakın arkadaşlar, ben bakmayacağım. Yok değil mi? Yok.
Kesinlikle gizli çekiyor. Aynı videoyu çekiyoruz.
Evet, benim bu fan değil.
Aynı videoyu çekiyoruz.
Sus. Benim bu fan değil. Dur bir deneme yapacağım. Görünmüyormuş. Hadi hadi burayı keselim sen. Şimdi birileri gelecek buraya. Nasıl kapatayım ha? Şimdi büyük parka gidelim mi canım? Evet. Şimdi büyük parka gidiyoruz hadi. Evet arkadaşlar, saklanıyoruz. Işıklar kapalı. Bir tane ışığı açacağım. Şş, ses ol. Ses ol. Allah, buraya gelirse sıçtık. Bakayım. Bakayım mı? Bakayım mı?
Hazır mısın? <laughs> Kandırdım sizi. Allah çarpsın açılmıyor. Boşu boşuna ya Allah çarpsın diye. Bak kilit açılmıyor. Neyse hadi kimse yok hadi. Ananı sikeyim. Ne güzel videoyu başlatacaktım ya. Sıkıntı değil. Psikolog sordu onu. Hadi hadi. T yazın. T yazın. Korktum lan bu Çocuk. Saklanmama gerek yok. Ben zaten ben saklanmışım. Fazla gecelerde dışarıda. Ya psikolog. Vallahi. Dur. Bak tak diye ses gelirse hemen. Hemen bak planı gördüm. <laughs> Anladın mı planı? Bak ben çok iyi sekliyorum. Toplarda sonra oynayacağız bak. Bak. Fazla gecelerde düşer. Ya bak. Oğlum niye saklanıyor? Hı? Tuna. Hayır hayır hayır.
Huli. Bir yanlışlık var.
Sarılara biteriz.
Bilerek mi hayır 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 dedin?
Evet. Evet. Ne? Şimdi bunu geri okuyalım. Siktir et. Yalancılar. Fazla gecelerde düşerdi. Evet arkadaşlar. Yeni tablet aldım. Kesinlikle donma yok. Bekle bak videoyu durdur. Ben bu ışınlanacağım. üç, iki. Şimdi daha ışınlanacağım. üç, iki, bir. Anladın mı şimdi benim hareketimi? Şimdi evet, etti. Bazı gecelerde düşer. Bitti. Işınlanmam bu kadardı. Bitti, basma. Sakın. Sakın. Bir şey hatırlatacağım size yine. <laughs> on dört kişi hatırlatıyorum bunu. T yaz lan yorumlara. Yorumlara T yaz. Bak öbür sezonu T.
Şakşaklarım bağlı. Ama buraları bir toplamaya Allah Allah. Abla izin verdi. Abla izin verdi. Ama böyle olmayacaktı, izin vermeyecekti. Neyse. Hem izin verdi, artık rahat. Yoruldum. Yoruldum. Ne? Masada yiyelim mi? Evet. Yemek yeme videosu part. Evet arkadaşlar, burası olmuyor. Orası da birisi girdiği için tövbe tövbe. Oraya birileri girdiği için burada kalacağız. Çok güzel. Bu sen yemek için mi yaptın bunu? He?
Ay yemeğimi videosu. Yemeği yemeği.
Ben yemeyeceğim. İlk ben yiyeyim. Zehirlerim. Sen, sen yeme. Ben, ben yemem. Bunu çekeyim lan. Çeksem sıkıntı olmaz değil mi dayı? Or. İyi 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 iyi.
Görünüyor mu şu an biz?
Yok, görünmüyor. Gel şuraya.
Ama görünmüyor, yanımız gözükmüyor baksana altımız.
Altımız şu kamera burada ya, gerizekalı.
Hmm.
Hadi bu. Hadi. Hadi bugün yemek yeme challenge part otuz iki. Şuraya süreyim. Ne yiyorsan söyle.
Doritos.
Özgün. Ne?
Peynirli Doritos.
Domikos hadi.
Domikos.
Ha.
Bu çubuk krakerin ismi ne? Sokos.
Sokoba. Okoba.
Bu da Sokoba.
Yok ceza amına koyayım.
Sagopa. Sagopa kaç yaşında?
otuz bir. Gitti. otuz bir yaşında. Sagopa kaç yaşında lan, yorumlara yazın. Kimse izlemiyor. İzleyen Tuna, Tuna da yorum yazacak. otuz iki.
Bir şey diyeceğim. Sagopa. Ben otuz bir yaşında gittiğimde otuz bir günü kutlayacağım.
Dolu. Dolu dolu. Ay sen kazanmışsın, çıkacağım. Kesin sana dedik. Ar- Arkadaşlar telif yiyorum. Bak. Sizi sevdiğimden yemiyorum. Abone olmayıp like atmayın. Lütfen. Lütfen.
Hayır. Abone olursanız gaysiniz. Buyur abone. <laughs> Bakın olmuş.
Siz şu an buradasınız.
Yemin et.
Biz buradayız.
Yemin.
Ben babacı beyim.
Ben dün ben dün seni dövmedim mi?
Ben de.
Ha, ha. Elektrik al. Elektrik nerede lan? Bak sen buranın sahibi. Hadi yalan, yalan, yalan mı doğru mu söylüyorsun diye test edeceğim. Bende yalan makinesi var. Bakın. Öyle. Ya, yalan söylüyorsan titreşir. Doğru söylüyorsan durur. Beni gittin mi? Hayır, konuş, konuşacaksın. Evet ya da hayır.
Evet.
Yalan.
Evet, evet.
Yalan. Yalan titreşiyor. Hiç beni sevdin mi? Hayır. Öyle değil. Hiç bana yalan söyledin mi?
Evet.
Ben bunu dövmez miyim? Hiç babaannenin, babaannenin ağzına atom bombası koydun mu?
Evet.
Titreşmiyor, korkma. Hiç Bali'deki sosislisini yedim mi? Onun bomba attılar.
Bir şey patladı.
Bomba attılar.
Sıcaklık geliyor.
Ben de arası koyacağım. Vallahi mi? Mal ne? Kendi kapandı.
Yemek yeme videosuna devam. Balınmış.
Evet, ben bunu kandırdım biraz.
Ne, neydi o lan o ses?
Bir şey düştü mal. Yok, atom bombası patladı. Ne yapıyor? Yeni zekalı. Döküyor zaten buraya geliyor, ben döktüm zaten bunu.
Kesinlikle.
Evet, video bu kadar desem inanır mısın? İnanma. Çünkü video bu kadardı. Bye bye demek ister misin? De. Bye bye.
Baba.
Baba. Bye bye baba.